Merhaba selamlar. Videoma hoş geldiniz. Bu videoda Almanya'ya gelmeyi düşünenlerin burada yaşayacağı zorluklardan bahsedeceğim. Şimdiden iyi seyirler. Öncelikle Almanya'ya geliş sebebiniz her ne olursa olsun ya da geliş yönteminiz her ne olursa olsun burada yaşayacağınız en büyük sorun kalacak yer, yani ev bulma sorunu olacak. Ev bulmak Almanya'daki en zor geçilecek aşama. Ama öncelikle Almanya'daki ev kiralama sisteminden kısaca bahsedeceğim. Almanya'da ev sahipleri yeni bir kiracı ararken aynı iş mülakatında olduğu gibi size bir randevu tarihi veriyor ve sizinle birlikte 3 kişi, 5 kişi ya da 10 kişi birden gelip evi ziyaret edebiliyor. Ve bu ziyaret sonrası size değerlendirme yapıp kimin için evin uygun olduğu ile ilgili bilgi vereceğini söylüyor ve siz bekliyorsunuz ki şanslı kişiyseniz ya da karşı tarafın talep ettiği şeyleri karşılıyorsanız evi kiralamaya hak kazanıyorsunuz. Yani bu çok değişken bir durum. Ev sahibinin kişiliğiyle ilgili bir durum ve sizi seçer mi seçmez mi bu tamamen şansa kalıyor. Ama en basit yöntem, buraya ilk geldiğinizde Airbnb üzerinden birkaç aylık ev ya da paylaşımlı oda kiralayabiliyorsunuz. Biz bu şekilde yaptık ilk kalacağımız yeri. İlk kaldığımız yerle ilgili de kısa bir video gelecek. Nasıl bir yerde kaldık? Bunu ayrı bir videoda anlatacağım. Sonrasında yaşayacağınız ikinci zorluk ve en büyük zorluklardan biri dil. Almanca çok karmaşık bir dil aslında, yani İngilizceye göre. Gerçi İngilizceniz varsa yine burada birçok konuda zorluk yaşamayacaksınız ama bürokraside ve devlet dairelerinde tamamen zaten sizden Almanca konuşmanız isteniyor. Bu sebeple gelmeden önce Almanca bilginizi olabildiğince en iyi şekilde getirirseniz burada çok daha rahat edeceksinizdir.
Sonrasında Türkiye'den gelen biri için burada yaşayacağınız en büyük sorunlardan biri hava durumu. Bizim şu an ikamet ettiğimiz yer Almanya'nın kuzeyinde kalıyor. Zaten en kuzeyi Hamburg ve bir altı biziz, Hannover. Hannover'de hava çok değişken. Yani çok aşırı sıcak zaten olmuyor. Yılda birkaç gün oluyor sanırım. Henüz yaz mevsimine denk gelmedik ama genelde 10-15 dereceler arası oluyor ilkbahar mevsiminde ya da sonbahar mevsiminde. Güneş varsa burada herkes sokaklara dökülüyor. Çünkü sıcaklık gölgede gerçekten soğuk. Ama güneşe çıktığınızda gayet güzel sizi ısındırıyor. Ama öyle sürekli kapalı hava var diye bir söylenti var Almanya'da ama biz geldiğimizden beri hava sürekli açık. Sadece birkaç hafta böyle kapalı bulutlarla dolu gri oldu. Ama onun dışında sürekli güneşliydi. Tabii güneşli olması sıcak olacağı anlamına gelmiyor. Sadece güneş direkt size vurduğunda ısınıyorsunuz ama gölgede her zaman soğuk. Ve bir de sürekli yağmur yağma durumu olabiliyor. Bu yüzden burada yaşayacaksanız sürekli hava durumunu kontrol etmeniz gerekiyor. Buna göre hazırlıklı dışarı çıkmanız gerekiyor. Bir diğer durumsa Alman bürokrasisi. Evet, Alman bürokrasisi yavaş işliyor, doğru, ama sistemli işliyor. Size bir randevu verildiyse o randevuda sizin tüm işlemleriniz tamamen yapılmış oluyor. Aklınızda bir soru işareti kalmıyor. Yani biz şöyle tecrübe ettik. Geldiğimizde zaten pandemi dönemi vardı. Ve bu pandemi döneminde genelde randevular 1-1,5 ay sonrasına veriliyor. Biz ikamet kaydımızı 1,5 ay sonrasına alabildik. Ama ekstra aciliyet durumu belirttiğinizde mümkün olan en yakın tarihe çekip size yardımcı oluyorlar. Biz bunu yaşadık gerçi. Diğer eyaletlerde nasıl bir sistem var bunu bilmiyorum. Ama burada mail olarak bunu belirttiğinizde bir aciliyetinizin olduğunu sizi en yakın tarihe çekip işleminizi tamamlıyorlar. Sonrasında zorluklardan biri Türkiye'deki mevcut ehliyetinizi burada 6 ay sadece kullanabiliyorsunuz ve sonrasında bunu Alman ehliyetine çevirmeniz gerekiyor. Ve burada yaşayacağınız en büyük sorun direksiyon dersi, yani direksiyon sınavı. Direksiyon sınavında arkaya oturan kişi sizin tüm mimiklerinize kadar kontrol ediyor ve buna göre sınav sonucunu geçtiniz ya da geçemediniz buna göre size söylüyor. Bu şu ana kadar yaşadığım en büyük stresli anlardan biriydi.
Sonrasında buranın disiplin ve kurallarına alışmanız gerekiyor. Çünkü Türkiye'deki gibi rahat, çok fazla kurallara takılmayan bir yaşam burada maalesef ki yok. Çöplerin ayrıştırılmasından tutun, cam şişelerin rengine göre ayrıştırılmasından hayatın tüm kısımlarında disiplin ve kurallara uyulması burada mecburi. Ama şöyle bir durum var. Bu mecburiyet sizin hayatınızı daha da kolaylaştırıyor açıkçası. Buna alışmayı göze almanız gerekiyor. Yaşayacağınız bir sonraki zorluksa yalnızlık. Yani buraya tek gelmiş olabilirsiniz, eşinizle gelmiş olabilirsiniz. İlk aşamalarda sosyal çevreniz maalesef ki olmayacak. Bu sebeple arkadaş edinmek biraz zor olacak. Dil durumunuz iyi olmadığı için. Yani bu hissi yaşayacağınızı bilerek gelmeniz gerekiyor. Diğer konu ise buradaki yaşama kendinizi adapte etmeniz gerekiyor. Çünkü birçok Türk'le karşılaştık. Kendilerini hala Türkiye'de yaşıyor gibi hissediyorlar. Ama burada maalesef ki bu şekilde yaşamak gerçekten zor. Ve emin olun, internet üzerinde Almanya zor, burası çok kötü diyen insanların çoğu burada Türkiye'de yaşamak istediği için burasının zor olduğunu söylüyorlar. Onun dışında ne gelirleri kötü, ne yaşam standartları kötü. Sadece Türkiye'deki kuralsızlığı burada yaşamak isteyen insanlar burayı sizlere kötüleyecektir. Bunu unutmayın. Almanya'da Amerika gibi dünyanın her yerinden gelen insanlar olduğu için öncelikle tüm insanlara karşı genel bir saygı içerisinde olmanız gerekiyor. Yani şöyle, ırkçılık hiç mi yok? Elbette ki var. Biz henüz böyle bir durumla karşılaşmadık ama ister istemez bununla karşılaşan, tecrübe eden kişilerin videolarını izledik. Ama şöyle bir durum var. Bu Türkiye'de yok mu sanıyorsunuz? Türkiye'de bırakın başka ülkeden gelenleri, Türkiye'nin toprakları içinde doğmuş büyümüş kişiler bile birbirlerine ırkçılık yapıyor. Ama burada genel bir saygı durumu sağlanmış durumda ve siz de buraya gelecekseniz bu saygılı olmak konusunu gerçekten dikkat etmek durumundasınız. Çünkü aksi bir durumda sizi şikayet eden biri olursa büyük sorunlar yaşayabilirsiniz.
Ve son olarak da kendimden örnek vererek anlatacağım bu durumu. Buraya gelecekseniz Türkiye'deki kariyerinizi, işinizi, hayatınızı bir köşeye atıp sıfırdan burada başlama düşüncesiyle gelmeniz en doğru hareket olacak sizin için. Çünkü birçok diplomanın burada geçerliliği yok. Birçok mesleğin birebir burada karşılığını bulamayabilirsiniz. Dil konusunda yeterli olmadığınız için, yani ana diliniz Almanca olmadığı için birçok meslekte tutunamayabilirsiniz. Ama cesur ve kararlı olmanız durumunda burada istediğiniz her şeyi başarabilme şansınız olduğunu da unutmayın. Bu videomda sizlere Almanya'nın zorluklarından genel olarak bahsettim. Anlattığım hiçbir şey sizin cesaretinizi kırmasın. Burada yaşayacağınız her şey sizin azminize ve isteğinize göre değişecektir. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Eğer bu videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, yorum yapmayı ve abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.